Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah temizlik konusundan bahsetmeye çalışacağız. Zira bizim dinimiz temizlik dinidir. İslamiyet temizlik üzere bina edilmiştir. Dinimizin bu güzelliğini özellikle şu günlerde yaşamakta olduğumuz koronavirüs Covid-19 döneminde çok daha iyi idrak etmekteyiz. Hiçbir dinin, hiçbir anlayışın önem vermediği kadar bizim dinimiz temizlik konusuna önem vermiş, üzerinde hassasiyetle durmuştur. Bizim İslami külliyatımızda, fıkıh kitaplarımızda, asırlardır yazılan fıkıh kitaplarımızda ilk konu taharet konusu, yani temizlik konusudur. Taharet, temizlenmek, arınmak manasına gelir. Fıkıh ıstılahında, yani dini terminolojide ise abdestsizlikten ve pislikten temizlenmek, kişinin maddi ve manevi kirlerden arınması, iç ve dış dünyasının temiz olması demektir. Demek ki temizlik konusu iki türlüdür. Birincisi hadesten taharet. Yani hükmü, manevi pisliklerden temizlenmeye denir. Abdestsizliği gideren temizliğe, yani abdest almaya tahareti suğra, küçük temizlik, cünüplükten, hayız ve nifastan temizlenmeye de tahareti kübra, yani büyük temizlik denilmiştir. İkinci olarak da necasetten taharet vardır. Namaz kılabilmek için bedenimizin, elbisemizin ve namaz kılacağımız yerin temiz olması demektir necasetten taharette. Hadesten taharet hem küçük abdesti, namaz abdestini, hem de büyük abdesti, yani boy abdestini kapsar. Bu itibarla manevi kirlilik sayılan abdestsizlikten ve bedende, elbisede ve ibadet edeceğimiz yerde bulunan maddi pisliklerden temizlenmeye demek ki taharet diyoruz. Nitekim Hadesten ve necasetten taharet namazın dışındaki farzlardan, yani namazın şartlarındandır. Zira hadesten ve necasetten taharet olmadan namaz geçerli olmaz değerli kardeşlerim. Bu ne demek? Eğer namaz abdesti yoksa namaz abdesti alacak. Eğer gusül abdesti alması gerekiyorsa gusül abdesti alacak. Ayrıca bedenindeki, elbisesindeki ve namaz kılacağı yerdeki pisliklerden temiz olması gerekir. Ayette وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ. Elbiseni temiz tut, günahlardan da uzak dur buyurulması Kur'an'ın maddi ve manevi temizliğe verdiği önemi göstermesi bakımından yeterlidir değerli kardeşlerim. İmam-ı Gazali Hazretleri temizliği 4 dereceye ayırmıştır. Yani derecelendirdiğimiz zaman temizliği 4 basamağa ayrılmıştır ki bunlar kademe kademe aşağıdan yukarıya doğru şu şekildedir. Birincisi hadesten, hubustan, yani bedeni abdestsizlikten ve cenabetlikten temizlemek, organlarımızı maddi ve manevi pisliklerden temizlemektir kısaca. Bu hadesten ve hubustan temizlik demiştir İmam-ı Gazali Hazretleri. İkinci derecede ise organları günahlardan temizlemek. Yani gözlerimizi haramdan, kulaklarımızı haramdan, ayaklarımızı ve diğer organlarımızı Rabbimize isyan içeren yerlere gitmekten, yapmaktan, bakmaktan, dinlemekten, düşünmekten, velhasıl organlarımızı günah işlemekten uzak tutmaktır. Üçüncü derecede de değerli kardeşlerim İmam-ı Gazali'ye göre temizliğin aşaması kalbi kötü huylardan temizlemektir. Yani kalpte kötü düşünceler, Rabbimizin rızasına uygun olmayan düşüncelerden kalbin temizlenmesi demektir. Dördüncü ve en son basamak ise değerli kardeşlerim, gönlümüzü Allah'tan başka her şeyden temizlemektir. Tasavvufta bu işe masivayı kalpten atmak denir.
Allah ve Resulünün sevgisinin önüne geçebilecek mal olur, para olur, başka dünyalık bir sevgi olur. Her ne ise Allah ve Resulünün önüne geçebilecek her şeyden kalbimizi temizlemek demektir ki ideal gönül temizliği, selim kalp de budur zaten. Değerli kardeşlerim, namazın geçerli olabilmesi için necasetten taharet şarttır demiştik. Yani namazın şartlarından bir tanesi de necasetten taharet demiştik. İdrarın da elbise ve vücuda bulaştırılmamasına özen gösterilmesini Allah Resulü özellikle bizden ister. Hadis-i şeriflerinde "Ekseru azabil kabri minel bevl." Kabir azabının çoğu idrar yüzündendir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani kabir azabının sebebinin çoğu idrara dikkat etmemektir değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam bir gün kabristanın yanından geçer iken iki kabri göstererekten şöyle buyurur. İnnehuma yuazzabani ve ma yuazzabani fi kebir. Şu iki kabir var ya, o iki kabirdekiler şu anda azap olunmaktadırlar. Ve azap olunma sebepleri de sizin böyle büyük saydığınız sebeplerden dolayı değil. Kebire denilen günahlardan dolayı değil. Emmâ hâzâ fekâne lâ yestetiru min bevlihi. Bunlardan biri şu var ya, bu üzerine idrar sıçramasından korunmazdı. Emmâ hâzâ fekâne yemşi bin nemîme. Şu ise diğer kabristanı göstererekten, bu da kovuculuk ve gıybet yapardı. Yani insanlar arasında laf taşırdı buyuruyor. Aziz kardeşlerim, insanın gözle görünen ve görünmeyen pisliklerden temizlendikten sonra azalarını kötü huy ve günahlardan da temizlemesi gerekir. Çünkü günahlardan arınmamış bir aza ile ibadet yapılamaz. Yapılsa da ibadetin zevki, lezzeti, tadı alınamaz. Azaların günahlardan, kalbin kötü huylardan temizlenmesi ise kalbi bozuk, sapık inançlardan temizleyip ibadet ile süsleyerekten gerçekleşir. Kalbimizi boş, malayani, anlamsız, basit şeylerden temizleyip kalbimize asıl sahibini yerleştirmeliyiz. Masivayı, yani Allah'tan başka her şeyi kalbimizden temizleyip imanın, tevhidin, Allah'ın nuruyla kalbimizi cilalamamız lazım. Peygamber Efendimiz aleyhisselam İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suvarikum. Allah sizin vücutlarınıza, şekillerinize, suretlerinize bakmaz. Yaşlıymışsınız, gençmişsiniz, güzelmişsiniz, çirkinmişsiniz, siyahmışsınız, kumralmışsınız, bunlara bakmaz. وَلَكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Fakat sizin kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruyor. Bu kalbimizde de önemli olan değerli kardeşlerim niyettir. İnnemel a'malu bin niyyat. Amellere değer katan şey niyetlerdir buyrulur. İslam dini temizlik dinidir. Kalbimizde, gönlümüzde, dimağımızda, organlarımızda, her şeyimiz, kazancımızda, harcamamızda, her şeyimizin temiz olması gerekir. Dinimiz maddi ve manevi pisliklerden temizlenenleri övmüştür. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken ilk iş olarak Kuba Mescidini inşa etmiştir. Bu mescidin inşasında Peygamber Efendimiz'e yardımcı olan ve bu mescidin cemaati olan Kuba halkı temizliklerine göstermiş oldukları özenden dolayı Kur'an-ı Kerim'de övülür. Estaizu billah. Fihi ricalun yuhibbune en yetedahharu. Orada, yani o Kuba'da temizlenmeyi sevenler vardır. Vallahu yuhibbul muttahhirin. Allah da çokça temizlenenleri sever buyurulur. Başka bir ayeti celilede ise İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz Allah tevbe edenleri, yani günahın, isyanın, haramın manevi kirinden vazgeçip Allah'a yönelen ve temizlenenleri, maddi, manevi kirlerden arınanları Allah sever buyrulur. Hadis-i şerifte En-nezafetu şadrul iman. Temizlik imanın yarısıdır buyurulur. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz aleyhisselam temizliği bilmeyen bir topluma gönderilmiştir. O toplum yalın ayak gezer, yemeklerini yedikten sonra ellerini ayaklarının altına sürerler, temizlikte su kullanmazlardı. Peygamber Efendimiz ise herkesin dikkatini çekecek kadar temizliğe, kılık ve kıyafetinin, saçının düzenine, temizliğine, ağız ve diş temizliğine son derece dikkat ederdi. Çevresini kirletenlerden, diş bakımını yapmayanlardan, üstü, başı, saçı, sakalı dağınık olanlardan rahatsız olurdu. Onların kalbini kırmadan, onurlarını incitmeden hatalarını düzeltir, onları eğitir ve temizliği de öğretirdi. Mescid-i Nebevi'nin havlusuna bevleden bir bedevi, yani çölde yetişmiş, eğitim görmemiş bir kişi Mescid-i Nebevi'nin havlusuna bevlettiğinde Peygamber Efendimiz aleyhisselam bunu güzellikle yaptığının yanlış olduğunu, mescitlerin Allah'a ibadet etmek için yapıldığını anlatarak onu eğitmiştir. Yine o iman temizlik üzere kurulmuştur buyurmuş. Özellikle cuma günleri boy abdesti alınmasını istemiştir ve sofraya oturmadan önce, yemekten sonra ellerin yıkanmasını istemiştir. Bunlar bugün normal gibi görünebilir ama 1400 yıl önce bunlar bilinmiyordu. İslamiyet bunları öğretti değerli kardeşlerim. Efendimiz aleyhisselam bereketut ta'ami el vudu'u qablehu vel vudu'u ba'dehu. Yemeğin bereketi yemekten önce ve yemekten sonra yıkamalardadır buyurur. Ne yıkayacağız? Tabii ki ellerimizi, yüzlerimizi yıkayacağız. Resulullah çevresindeki insanlara temizlik alışkanlığı kazandırmaya çalışmış, kılık kıyafet temizliğine dikkat çekmiştir. Ebu Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Ben perişan bir kıyafetle Peygamber Efendimizin huzuruna geldim. Peygamberimiz bana o halde görünce malın yok mu diye sordu. Ben de var dedim. Peygamber Efendimiz neyin var buyurdu. Devem, koyunum, atım, hizmetçim var dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhisselam Madem ki Allah sana varlık verdi, Allah bu nimet ve ikramı üzerinde görsün buyurdu. Yani Allah'ın vermiş olduğu bu nimetlerden faydalan ve bu nimetleri kullan, malın kölesi olma, mal sana hizmet etsin. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz saçları birbirine karışmış bir adam gördü de, bu adam saçlarını düzene sokacak bir şeyler bulamıyor mu? Buyurdu. Elbisesi böyle kirli bir adam gördü de, ona da bu adam elbisesini yıkayacak su bulamaz mı? Buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, insanın karşısındaki insana temiz görünmesi, sağlık bakımından ve diş, ağız bakımından, temizliği bakımından son derece önemlidir. Allah Resulü evine girdiği zaman Ayşe annemiz Efendimizin ilk yaptığı işlerin başında dişleri misvaklamak, dişleri temizlemek olduğunu bildirir. İbadet esnasında kulun yaratıcısının huzuruna temiz, kokmayan bir ağızla çıkması Allah'ın rızasını kazanmasına vesiledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadisi şeriflerinde "Tesuku fe inne sivake mutahhiratun lil fem merdatun lirrabb." Misvak kullanın. Zira misvak hem ağzı temizler hem de Hakk'ın rızasını kazandırır buyurur. Demek ki ağız ve diş temizliği Rabbimizin rızasını kazanma vesilesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dişlerini temizlemeyen, dişleri sararmış bir şekilde gördüğü sahabiler olunca onlara, sizlere ne oluyor da dişleriniz sararmış bir halde yanıma geliyorsunuz, misvak kullanın buyurmuştur. Soğan, sarımsak gibi ağzı kokutan şeyleri yendiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ashabına soğan, sarımsak, pırasa gibi ağzı kokutan şeyleri yiyen kişi onların kokusu gidene kadar bizim mescidimize yaklaşmasın, yani gelmesin, cemaate devam etmesin buyurmuştur. Hatta bir sözlerinde Efendimiz Aleyhisselam "Levla en eşukka ala ümmeti Le emertuhum bis-sivaki inde kulli salah. Eğer ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim, her namazdan önce misvak kullanmalarını emrederdim buyuruyor. Misvak, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zamanından beri kullanılan bir diş temizleyicidir. Bugün ülkemizde daha çok diş fırçası, diş macunu ve diş ipi kullanılmaktadır. Yeter ki ağzı temizlesin. Önemli olan ağız ve diş temizliğinin bakımının yapılmış olmasıdır. Helal ve zararsız maddelerden olmak şartıyla hangi maddeyle olursa olsun diş temizliğini yapmamız gerekir. Değerli kardeşlerim, dinimiz hem maddi hem manevi temizliğe, yani hadesten ve necasetten temizliğe son derece önem verir. İbadetlerin bile sahih olabilmesi için her iki temizliği de şart koşar. Özellikle manevi temizlik, yani gözle görülmeyen, elle tutulmayan temizlik için kişinin benim kalbim temiz, bakma siz benim namaz kılmadığıma, oruç tutmadığıma, ibadet yapmadığıma, benim böyle konuştuğuma bakmayın siz, benim kalbim temiz sözüne irca edilemeyecek kadar önemlidir. Kişinin kalbinin temizliği, dimağının temizliği yaşantısına, sözlerine, ahlakına, davranışına yansır. Eğer bir kişinin ağzı bozuk ise, eğer bir kişinin ahlakı bozuk ise o kişinin kalbinin temizliğinden söz edilemez. Manevi temizliğinden söz edilemez. Bir kişinin Allah hakkındaki düşünceleri itikadi sapıklık içerisinde ise bu kişileri Kur'an-ı Kerim neces yani pis olarak niteler. İnnemel müşrikûne necesun. Muhakkak ki müşrikler necistir, pistir buyrulur Kur'an-ı Azimuşşan'da. Ellerimizde, yüzümüzde, vücudumuzda, elbisemizde, namaz kılacağımız yerlerde eğer pislik var ise bunları suyla, sabunla, deterjanla temizleriz. Ama kişinin inancı bozuk ise, kişinin itikadı bozuk ise bunları su, sabun temizlemez.
Kalpte olan sapık inançları, sapık inanç sahiplerinin İslam ve Müslümanlar aleyhine, dinimizin aleyhine, dinimizin inançları aleyhine beslemiş oldukları pislikleri, kötü düşünceleri ne su, sabun, deterjan temizler ne de onlardan bu İslam düşmanlarının dinimize, bizim inancımıza, bizim yaşantımıza, bizim kutsalımıza saldıranlar, onların o kustukları pislikleri pahalı parfümler temizleyemez. Bundan dolayı Müslüman kimler temizdir, kimler pistir, Allah katında kimler değerlidir, kimler değersizdir, bunları da bilmeli ve buna göre davranmalıdır. Bu da bizler için bir prensip olması lazım değerli kardeşlerim. Zira bazı insanlar o kadar kötüleşmiş, o kadar kalbi kararmıştır ki artık kalpleri kapkara olmuş. Onları temizleyecek sadece ve sadece tevbe vardır. Allah'a yönelmek vardır. Eğer Allah'a yönelerek, tevbe ederek, Rabbinin rızasını kazanmak için yeni bir hayata başlar ise işte o kişiler tertemiz olmuş demektir. Rabbim bizleri maddi ve manevi pisliklerden muhafaza buyursun. Bizlerin kalbini salimen sahibine kavuşanlardan eylesin. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim.